Merhaba, ben Naci, Safiye'nin eşiyim.
Memnun oldum Naci Bey.
Ee, vaktiniz varsa biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Buyurun, sizi dinliyorum.
Safiye nasıl?
Daha iyi olacağını umut ediyorum.
Ee, biliyorsunuzdur ben bir süredir evde kalmıyorum. Ama onu çok özlüyorum. Yani çok zorlanıyorum. Yanında olmak istiyorum. Ne zaman dönebilirim sizce? Yani bu aşamada dönsem onun için kötü mü olur? Yani kapısını bile çalamıyorum çünkü çok korkuyorum. Onu incitmek istemiyorum. Ona iyi gelmemek ödümü patlatıyor. Ama şimdi diyorum ki yani tedaviyi kabul etti. Böyle bir sürece başladınız. Yani diyorum belki
Safiye'nin biraz daha zamana ihtiyacı var Naci Bey. Elbette evinize döneceksiniz ama şimdi değil. Sizden biraz daha sabır rica ediyorum.
annesi çok kötü şeyler söylüyordur şimdi onun. Yani yalnız o korkuyordur. Onu durduracaksınız değil mi? Susacak.